Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah. Tudahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim. İnne salateke sekenun lehum vallahu semi'un alim. Sadakallahu azim. Yüce Mevla Tevbe Suresi 103. ayeti kerimede kıymetli cemaatimiz, bizi dinleyenler şöyle buyuruyor. Onların mallarından onları kendileriyle, kendisiyle arındıracağın ve temizleyeceğin bir sadaka, zekat al ve onlara dua et. Çünkü senin duan onlar için sükunettir. Onların kalplerini yatıştırır. Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir buyuruyor. Bak Tevbe Suresi 103. ayeti kerimede. Kıymetli kardeşlerim, sadaka vermekten bahsedeceğiz. Kısa da olsa. Sadaka bir şahsın ihtiyaç sahiplerine Allah rızasını gözeterek sevgi ve merhamet duygularıyla verdiği şeylerdir sadaka. Sadakanın bu anlamda Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde geçtiği yerler vardır. Tabii sadaka değişik değişik kelimelerde kullanılıyor. Değişik değişik yerlerde kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de kıymetli kardeşlerim. Sadaka insanın kalbini temizler, Yüce Mevla'nın rızasını celbeder, malımızı da kirden, beladan muhafaza eder sadaka. Nitekim bu ayette ilk etapta Peygamberimize, hakikatte tüm Müslümanlara hitaben verilen sadakaların temizleyici olduğu anlaşılmaktadır. Vereceğimiz sadakalar Allah katında hatalarımıza ve günahlarımıza kefarettir kardeşlerimiz. Ve mallarımızı ve bizi temizler sadakalar. İşlediğimiz günahların bağışlanması için sadaka vermeyi bir alışkanlık haline getirmeliyiz kardeşlerimiz. Bir günah işledik ve o günahın peşinden tevbe etmeden önce sadaka verelim kardeşlerimiz. Sadaka. Çünkü o sadaka, o bizim günahımızı temizler. Çünkü bu ayet insanın tövbe ettikten sonra sadaka vermesinin onun yararına olacağını ifade ediyor. Evet. İnsanın tövbe ettikten sonra sadaka vermesi onun yararına olacağını söylüyor Allah Teala. Onun için sadece tövbe etmekle kalmayacağız, bir de onun peşinden sadaka vereceğiz.
Sadaka tabii sadece para değildir yani. Sadece para olarak da bilmeyelim sadakayı. Yapılan bütün iyilikler sadakadır. Sadece Allah rızası için yapılan, Allah Rabbinden razı olsun diye yapılan bütün iyilikler sadakadır. Kıymetli kardeşlerim, sadaka ve doğruluk aynı kelimeden türemiştir. Buradan anlıyoruz ki Allah rızası için sadaka vererek fedakarlıkta bulunan kişi imanının doğruluğunu ispat etmektedir. Nefislerimizin manevi kirinin temizlenebilmesi, Allah katında mükafatımızın çok olabilmesi ve malımızın bereketli olabilmesi için sadaka vermemiz gerekiyor. İşte bu durumlar gerçekleştiği zaman bizim de içimizin huzurlu olduğunu fark edeceğiz. İç huzurumuz gelişecek sadaka verdiğimiz zaman. Vermezsek körelir ama verirsek, yani vermeyi elimize kendimize alıştırırsak içimizde huzur bulur kardeşlerimiz. Sadaka verene de dua etmek ayet-i kerimenin gereğidir kardeşlerimiz. Yani duada huzur ve sükunet insana verir. Kalbin mutmain olmasını sağlar. Bu özellikte olan bir insan da korku ve sıkıntı gibi şeylerden uzak olur. Sadakası verilen mal bereketlenir ve Allah katında o mal değerlenir kardeşlerimiz. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Allah sizden birinin tayını yetiştirdiği ve geliştirdiği gibi sadakası verilen malı da aynı şekilde nemalandırır, onu bereketlendirir, onu çoğaltır. Sadakası verilen malı çoğaltır kardeşlerimiz. Hangi maldan sadaka verdiyseniz o malınız çoğalır kardeşlerimiz. Zannetmeyin ki eksilir yani. Eyvah ben verdim malım gitti ne yapacağım? Yok öyle bir şey, korkma. Allah onun yerine yenisini verir. Ummadığın yerden sana rızıklar yaratır Yüce Mevla. Kıymetli kardeşlerim, işte Peygamberimiz bunu söylüyor bu hadisinde. Malımızda fakirin, gücü yetmeyen insanın hakkı vardır. Sadaka ile bu insanların hakkını ödemiş olurdan temizlemiş oluruz kardeşlerimiz. Yani şunu diyoruz, şunu anlamak istiyoruz. Yani sadaka verirseniz karşıki insana, o insanın sizin malınıza kötü bakma diye bir şansı yok. Bakmaz yani. Ne yapar? Der ki bak bu adam bana iyilik yaptı, ben bu adamın malına kötü bakamam. Yarın gene iyilik yapar. O arada duygular gelişir, güzel duygular meydana gelir. Ama sen malını saklarsan, malını acırsan, efendim garibana vermezsen, o da o mala ihtiyacı varsa çalmaya kalkar, çırpmaya kalkar. Toplum ve sosyal hayat zede alır kardeşlerimiz. Onun için sadaka vermek çok önemli. Evet kıymetli kardeşlerim. Sadaka manevi olarak da malımızı temizliyor kardeşlerimiz. Çünkü fakirin hakkının verilmediği, efendim dulun, çaresizin duasının alınmadığı mal bir anlamda kirli sayılıyor kardeşlerimiz. Onun için o mal için garibanın, fakirin, yetimin duasını almak lazım. Ayet-i kerimeden anlayabileceğimiz diğer bir konu da şudur kardeşlerimiz. Biz sadaka verirken aslında kendimize iyilik yapıyoruz. Sadaka ile malımız bereketleniyor, kalbimiz huzur buluyor, hayır dua kazanıyoruz. Vereceğimiz sadakalar günahlarımıza kefaret oluyor. Bütün bunlardan sonra karşımızdaki insanlar vereceğimiz sadakalardan yararlanıyorlar. Dinimizin öğrettiklerinin yüceliğini burada hepimiz anlamış oluyoruz kardeşlerimiz. Bir de Peygamberimizin yine bir hadisi daha var. Önemli, onu da söylemeden geçmeyelim ve bitirelim bu hadisle. Peygamberimiz diyor ki her gün yeryüzünde iki tane melek iner her sabah ve her iner o melekler derler ki dua ederler Allah'a. Ya Rabbi bugün kim sadaka verirse onun malını artır ya Rabbi. Ona çok mal ver ya Rabbi diye dua eder o meleğin bir tanesi. Sonra öteki melek de dua eder aynı şekilde yeryüzüne inince der ki Ya Rabbi bugün kim cimrilik yaparsa, sadaka vermezse onun malını yok et ya Rabbi. Bak görüyor musun? Peygamberimiz söylüyor. Bunları biz söylemiyoruz, biz uydurmuyoruz yani. Onun için kardeşlerimiz sadaka vermek çok önemli. Elimizden geldiği kadar sadakamızı verelim. Ama dediğimiz gibi sadece de parayla verilmiyor sadaka. Yani bir insanın bir insana gülmesi, gülümsemesi, ona iyilik yapması, onun efendim derdine çare olması, efendim bir hastaya ziyaret sadaka, efendim bir yaşlı insana yardımcı olmak, yer vermek, ne bileyim yani efendim bir elinde bir ağır bir şey varsa onu taşımak filan, bir sürü şeyler var kardeşlerimiz sadaka. Bunun yanında bir de sadece insanlara değil, canlı varlıklara, Allah'ın sessiz kulları olan diğer varlıklara da, işte canlılara da, hayvanlara da efendim yapılan bütün iyilikler sadakadır kardeşlerimiz. Bunları unutmayalım. Bugünkü dersimiz sadakaydı. Sadakayı size biraz bir nebze anlatmaya çalıştık. Vaktimiz kısa. Allah hepinizden razı olsun.